إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Değerli kardeşlerim, haftalardır hutbelerimizde günahların insanlar üzerindeki olumsuz etkilerinden söz ediyorduk. Günahların insanlar üzerinde hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında şayet bunlardan geri dönülmezse, tövbe edilmezse nasıl büyük felaketlere yol açtıklarından, nasıl geri dönülmesi zor yollara gidildiğinden, bu günahlardan ötürü bunlardan söz ediyorduk. Allah subhanahu teala izin verirse bugün bu günahları işleyen insanların ve özellikle de Allah'a şirk koşan insanların, çünkü biliyorsunuz günahların en büyüğü Allah'a şirk koşmaktır. Allah'a şirk koşan insanların nasıl böyle bir arıza içerisinde olduklarını, neden böyle bir yola girdikleri üzerinde duracağız inşallah. Yani bu insanlar neden böyle yollara düşüyorlar? Kardeşlerim, insanların Allah subhanahu teala'ya bazı şeyleri Allah'ın dışındaki varlıkları ona ortak koşmalarının, ona şirk koşmalarının en büyük sebepleri kardeşlerim, Allah subhanahu teala'ya karşı işlerinde bulundukları suizan, hani Allah'a karşı besledikleri suizan ve Allah subhanahu teala'ya karşı gereği gibi saygı göstermemeleridir. Yani Allah'a takdir etmeleri gerektiği gibi takdir etmemeleridir.
En büyük arızalar buradan çıkmaktadır. Bir insan Allah subhanahu teala'ya karşı masiyetler içerisinde bulunuyorsa, ona isyankar bir kulsa, Allah subhanahu teala'ya karşı bazı varlıkları denk tutuyorsa, sadece Allah'ta bulunan vasıfları, özellikleri Allah'ın dışındaki aciz kullara veriyorsa, demek ki bu insan Allah'a gereği gibi saygı göstermiyor. Demek ki bu insanın Allah'a karşı içerisinde barındırdığı bir suizan vardır. Ve demiştik ki şüphesiz ki suçların, günahların en büyüğü Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmaktır. En büyük zulüm Allah Subhanahu Teala'ya şirk koşmaktır. Allah Subhanahu Teala'ya Allah'ın sahip olduğu özellikleri, bazı vasıfları Allah'ın dışındaki varlıklara vermektir. Allah Azze ve Celle En'am suresinin hemen girişinde buyuruyor ki Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel ard ve ce'alez zulumâti ven nur thummellezîne keferû bi rabbihim ya'dilûn. Hamd gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Buna rağmen o kafirler Allah Azze ve Celle'ye bazı şeyleri denk tutuyorlar. Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorlar. İşte kardeşlerim, bu arızanın ortaya çıkmasının sebebi Allah Subhanahu Teala'ya karşı işlenen bu suçların, Allah'a şirk koşmanın ortaya çıkmasının sebebi insanların Allah Azze ve Celle'ye karşı suizanlı ve ona gereği gibi saygı göstermemeleridir. Allah Subhanahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ın kavmine ve babasına olan davetini anlatıyor. İz kâle li ebîhi ve kavmihi mâzâ ta'budûn. İbrahim Aleyhisselam hani babasına ve kavmine demişti ki siz neye tapıyorsunuz, neye ibadet ediyorsunuz? Yani bu taptığınız şeyler nedir? Eifken âliheten dûnallâhi turidûn. Yoksa siz Allah'a iftira ederek Allah'ın dışında başka ilahlar mı arıyorsunuz? Mâ lekum keyfe tahkumun. Ne oluyor size? Nasıl da hüküm veriyorsunuz? En sonunda İbrahim Aleyhisselam onlara dedi ki فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Yani Allah hakkındaki sizin zannınız nedir? Yani sizler nasıl bir Allah, hayalinizde nasıl bir Allah canlandırıyorsunuz? Nasıl bir Allah'a iman ediyorsunuz? Nasıl bir Allah'a kulluk yaptığınızı zannediyorsunuz? Allah hakkındaki zannınız nedir? Yani siz istediğiniz gibi Allah'a şirk koşacaksınız. Allah'ın dışındaki başka varlıkları Allah'a denk tutacaksınız. Ve bundan sonra da Allah'ın sizi cezalandırmayacağını ümit edeceksiniz. Nasıl bir Allah'a iman ediyorsunuz? Nasıl bir Allah'tan söz ediyorsunuz? Nasıl bir Allah'a kulluk yaptığınızı zannediyorsunuz? İşte kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala burada İbrahim Aleyhisselam'ın kavminin Allah hakkında suizan içerisinde olduklarını, Allah'a karşı kötü bir zan içerisinde olduklarını söylüyor. Yine başka bir ayette Allah Subhanahu Teala münafıkların ve müşriklerin Allah Subhanahu Teala'ya karşı kötü bir zan içerisinde olduklarını söylüyor.
Ve yu'azzibel munafikune vel munafikat vel müşrikine vel müşrikat. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin münafık olan erkekleri ve münafık olan kadınları, müşrik olan erkekleri ve Allah'a şirk koşan kadınları azap etmesi içindir. اَزَّانِّينَ بِاللّٰهِ ظَنَّ السَّوْء. Ne yapıyorlar bunlar? Onlar Allah hakkında kötü zan besleyen insanlardır. Allah hakkında kötü zan besleyen insanlardır. Aleyhim dâiratu sev. Allah hakkında besledikleri bu kötü zanlar, Müslümanlara yardım etmeyecek dedikleri bu Allah'ın hakkında besledikleri kötü zanlar onların üzerine olsun. Aleyhim dâiratu sev ve gadiballahu aleyhim. Allah Azze ve Celle onlara gazaplanmıştır. Ve la'anehum. Allah onlara lanet etmiştir. Ve a'adde lehum cehennem. Allah onlara cehennemi hazırlamıştır. Ve sâet masira. Orası ne kadar kötü bir yerdir. Ne kadar kötü bir dönüş yeridir diyor Allah Azze ve Celle. Münafıkların, müşriklerin Allah Azze ve Celle'ye karşı besledikleri bu suizan var ya kardeşlerim, onları helak etti. Onları bu kötü yollara düşüren şey Allah'a besledikleri kötü zandır. Çünkü onlar Allah Azze ve Celle'ye karşı gereği gibi saygı göstermiyorlar. Yani Allah Subhanahu Teala'yı kendilerine yeterli görmüyorlar. Allah'ı kendilerine yeterli görmüyorlar. Allah'ın sahip olduğu bu eksiksiz isimleri, sıfatları, kemal sıfatları kendilerine yeterli görmüyorlar. Onun için Allah'tan başkasına hakimiyet yetkisini veriyorlar. Onun için Allah'tan başkasına el açıp yalvarma hissiyatı içerisine giriyorlar. Eğer bunlar gerçekten Allah'a hakkıyla güvenseydiler, Allah'ın her şeye kadir olduğunu bilseydiler, Allah'ın kitabında bildirdiği üzere hükmün sadece ona ait olduğunu bilseydiler, Allah'ın herkesten kendilerine şah damarlarından daha yakın olduklarını bilseydiler, asla hakimiyeti Allah'tan başkasına vermez, Allah'tan başkasından medet ummaz, Allah'tan başkasından yardım istemezlerdi. Allah Subhanahu Teala yine bu müşriklerin ve münafıkların Allah'ı gereği gibi takdir etmediklerini buyuruyor kardeşlerim. Şimdi bu müşriklerin, bu kafirlerin Allah Subhanahu Teala hakkında böyle yanlışlara, böyle arızalara düşmelerinin önemli sebeplerinden birisi de onlar Allah'ı yeryüzündeki hakimlere, yeryüzündeki krallara ve hükümdarlara benzetmeleridir. Bu yeryüzündeki krallar, hükümdarlar, bunlar hakimiyeti altında bulundukları toplumların, o insanların kendilerine bir ihtiyaçlarını arz etmelerinde muhakkak ki bir aracıya, bir yardımcıya ihtiyaçları vardır. İşte Allah Azze ve Celle'yi bunlara benzettikleri için onlar da Allah Subhanahu Teala'ya ulaşmak için kendilerine bir takım aracılar ediniyorlar. Halbuki Allah Subhanahu Teala'nın buna bir ihtiyacı yok. Allah Azze ve Celle kuluna her an her şeyden daha yakındır. Ona şah damarından daha yakındır. Ona şah damarından daha yakındır.
Allah Subhanahu Teala'nın öyle kemal derecede isim ve sıfatları vardır ki bir insanın Allah Subhanahu Teala'ya bu noktada ona bir şeyleri benzetmesi, bir şeyleri ona denk tutması kardeşlerim büyük bir iftiradır. Büyük bir iftiradır. Çünkü Allah dışında kendisinden hüküm talebinde bulunan insanlar, kendisinden yardım beklenen insanlar aciz kullardırlar. Bunlar aciz olan kullardırlar. Bakın bu insanlar belli bir yaşa geldikten sonra yaşlandıkları zaman, baktığınız zaman iki tane yardımcısı kolundan tutmasa 10 adım üst üste atacak bir seviyede değil. Buna takat bile getiremez. Aynı şekilde kendisinden yardım istedikleri insanlar, bakıyorsunuz tekerlekli sandalyenin üzerinde kendilerine bile bir faydası yok. Sana nasıl bir faydası olsun? Bakın insanlar bu durumdan dolayı Allah Azze ve Celle'yi gereği gibi takdir etmediklerinden dolayı bu durumlara düşüyorlar. İşte kardeşlerim, bizim de bilmemiz gereken şey asla hangi durumda olursak olalım, İyi günde, kötü günde, zorlukta, kolaylıkta, fakirlikte, zenginlikte, gençken, yaşlıyken, hastayken, sağlıklıyken asla Allah Subhanahu Teala olan zannımızı olumsuz bir hale getirmemeliyiz. Zaten müminlerle, Müslümanlarla münafıklar arasındaki, müşrikler arasındaki fark buradan ortaya çıkıyor. Müşrikler, münafıklar hemen bir zorlukla karşılaştıklarında, hemen nefislerine hoş gelmeyen bir şeyle karşılaştıklarında Allah Azze ve Celle hakkında suizanda bulunuyorlar. Ama müminler böyle değildir. Müslümanlar böyle değildir. İyi günde de kötü günde de, sağlıkta da hastalıkta da Ya Rabbi senin takdir ettiğin şey benim kabulümdür, başım gözümün üstüne diyen insanlardır müminler kardeşlerim. Bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer bizler de Allah muhafaza münafıklar gibi, müşrikler gibi en ufak bir olumsuzlukta hemen geri vites yaparsak, Allah Azze ve Celle'ye karşı suizanda bulunursak, Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle'nin onları kınadığı bu noktada bizler de bulunmak durumundayız. Allah Azze ve Celle bizleri bundan muhafaza etsin. Allah Subhanahu Teala bizleri kendisine hakkıyla kulluk eden, ne durumda olursa olsun her anımızda, yaşantımızın her noktasında ona hüsnü zan besleyen ve onu hakkıyla takdir eden kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala kitabında kendisine şirk koşan, sahip olduğu vasıfları kendisinin dışındaki başka insanlara veren kullara birçok ayetinde onlara meydan okuduğunu görmekteyiz. Yani bu kendisine kulluk yaptığınız insanlar benim sahip olduğum vasıflara sahipler mi? Bir etrafınıza bir bakın. Yaratılan her şey kim tarafından yaratılmış? Kendisine rızık verilen her şey kim tarafından rızıklandırılıyor? Allah Azze ve Celle bunları kitabının birçok yerinde kullarına bildiriyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Ya eyyühennas, ey insanlar, duribe meselun festemi'u leh. Allah Azze ve Celle sizlere bir misal veriyor. Allah'a kulak verin.
İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehlukû zubâben velev ictema'û leh. Allah'ın dışında kendilerine taptığınız o insanlar var ya, hani kendisine o kulluk yaptığınız insanlar, o varlıklar var ya, hepsini toplasanız asla bir sineği dahi yaratamazlar. Bir sineği dahi yaratamazlar. Ve in yaslubuhum zubabu şey'en la yestenqizuhu min. Eğer o sinek onlardan bir şey alıp götürecek olsa onu dahi kendilerine geri çeviremezler, onu alamazlar. Za'ufet talibu vel matlub. İsteyen de aciz, istenen de aciz. İsteyen de aciz, istenen de aciz. Kendisinden istediğinde o da Allah'ın kuludur ama sen de Allah'ın kulusun. Yani Allah Azze ve Celle Allah'ın dışında kendisine tapınılan, kendisinden yardım istenilen, kendisine dua eden insanları hepsini bir araya toplasanız, o varlıkları, bütün varlıkları bir araya toplasanız daha bir sineği daha yaratamıyorlar. Hani Allah Azze ve Celle daha ne söylesin? Allah Subhanahu Teala'nın asla peygamberler göndermediğini, kitaplar indirmediğini söyleyen insanlar Allah Azze ve Celle'yi gereği gibi takdir edememişlerdir. Allah Subhanahu Teala'nın kendisine itaat eden Müslümanları, muvahhidleri, kendisine isyan eden mücrimlerle bir tutacağını söyleyen insanlar Allah Azze ve Celle'yi gereği gibi takdir edememişlerdir. O zaman Allah niye bu kadar peygamber gönderdi? Niye bu kadar kitap gönderdi? Niye insanlara yol gösterdi? Madem Allah Azze ve Celle kendisine itaat eden insanlar ile isyan eden insanları bir tutacaktı. Hatta kimileri daha da aşırıya gidip gerekirse Allah Subhanahu Teala kendisine şirk koşanı affedecek ama kendisini tevhid ile birleyeni cehenneme atacak diyen insanlar, bunlar Allah'ı gereği gibi takdir edememişlerdir. Allah'ın arşına istiva ettiğini, yedi kat göğün üzerinde olduğunu inkar eden insanlar, bunlar Allah'ı gereği gibi takdir edememişlerdir. Allah Subhanahu Teala kitabında birçok ayette açık bir şekilde bizim önümüze bunları sunmuşken, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere ulaşan haberlerin birçoğunda Allah Subhanahu Teala'nın arşın üzerine istiva ettiğini, yedi kat göğün üzerinde olduğunu haberler bize ulaşmışken, bu kadar açık bir şekilde bizlere bildirilmişken bunu inkar eden insanlar, Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını tevil eden, onları inkar yoluna giden insanlar asla Allah Azze ve Celle'yi gerektiği gibi takdir etmemişlerdir. Ve Allah Subhanahu Teala diyor ki: "Mâ kadarullaha hakka kadri." Onlar Allah'ı gerektiği gibi takdir etmediler. İnna Allaha lekaviyyun aziz. Şüphesiz ki Allah el-kavi ve el-aziz olandır. Kardeşlerim, Zümer suresinin 67. ayetinde Allah Subhanahu Teala burada hem büyüklüğünü, hem şanının yüceliğini, hem de bu insanların, kendisine şirk koşan insanların nasıl bir sapıklık içerisinde olduklarını söylüyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Allah'a gerektiği gibi saygı göstermediler. Allah'ı gerektiği gibi takdir etmediler. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet gününde yeryüzünün tamamı Allah subhanahu teala'nın kabzasında olacaktır. وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّةٌ بِيَمِينِهِ. O gökler var ya, o gökler Allah Azze ve Celle'nin sağ eliyle dürülecektir. Allah Azze ve Celle'nin sağ eliyle dürülecektir. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّةٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. Onlar, Allah Azze ve Celle onların şirk koşmasından münezzehtir. Allah Subhanahu Teala eksiklerden münezzehtir. Allah Azze ve Celle onların şirk koştuklarından çok yücedir. Çok yücedir. Bakın Allah Subhanahu Teala'nın şanına, yüceliğine, büyüklüğüne. Allah Subhanahu Teala kıyamet gününde yeryüzünün tamamını kabzedeceğine ve gökleri sağ eliyle döneceğini söylüyor kardeşlerim. Bu insanların kendilerine ibadet ettiği insanlar, bu insanların kendilerinden yardım istediği, kendilerinden medet umduğu insanlar, bunların hangi birini yapabilirler? Hiçbirini yapamazlar. Onlar kendilerinden acizler, kendilerinden acizler. Kendi yaptıkları kanunları, kendi yaptıkları yasaları zora girdiklerinde zaten kendileri de değiştirmek zorunda kalıyorlar. Sormak lazım bunlara. Siz Allah'ın sizin için indirdiği bu kanunları, bu yasaları neyini eksik gördünüz, neyini beğenmediniz yani? Oysa ki sizin yaptığınız bu anayasalar, bu kanunlar, bu meclisten geçirdiğiniz yasalar, bunlar sürekli siz zora girdiğinizde değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bunu sizler de biliyorsunuz. O halde niye Allah'a hakkıyla kulluk yapmıyorsunuz? Sormak lazım bunlara. O yüzden kardeşlerim, biz Müslümanların da bu konuya çok dikkat etmesi lazım. Bizler de Rabbimizi kendi nefislerimize uyarak, kendi hevamızdan tanımaya asla kalkışmayacağız. Çünkü Allah Azze ve Celle bunun yolunu göstermiştir. Allah Azze ve Celle'nin kitabından, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetinden ve Allah Azze ve Celle'nin onların fehimlerinden razı olduğu sahabelerin fehmiyle Allah Azze ve Celle'yi tanıyacağız. Eğer böyle olmazsa bizler de Allah Azze ve Celle'nin bildiği bu sapık olan insanlar, sapık olan kavimler, onlar gibi bizler de bid'atlere düşer. Onlar gibi Allah muhafaza müşrik oluruz. Allah'ı hakkıyla takdir etmemiş oluruz. Allah Azze ve Celle bizleri kendisine hakkıyla kulluk eden, hakkıyla itaat eden ve onu gereği gibi tanıyan kullarından eylesin. Allahümme amin ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve akimus salah.